Herkese merhaba P G ailesi. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de sizin gönderdiğiniz paketleri izleyeceğiz ve ardından da bir iki tane savaşacağız ve ben de kendim destansı sandık açacağım. Haydi bakalım arkadaşlar, başlayalım ilk gönderdiğiniz sandıkla. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve P G Gamers kanalına abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Gönderi bildirimlerini açarsanız videolardan haberdar olursunuz ve sizlere iyi seyirler diliyorum. Bu arada arkadaşlar başlamadan önce siz de bana sandık göndermek istiyorsanız açıklama kısmında Facebook grubumuz var. Oraya gelin ve oradan da güzel bir sandık bir birikmişliğiniz varsa veya taşla falan sandık alacağınızı düşünüyorsanız hemen bana yazın. Ben de sizin bana nasıl yollayacağınızı zaten söyleyeceğim. Haydi bakalım başlayalım. Evet, ilk sandıktan Valkür taş, e, ilk beleş sandıktan Valkür falan çıktı. Buradan da Goblin kulübesi çıktı. Ve şimdi büyülü sandığı açıyor. Minyonlar, mızraklı Goblin, büyücü çıktı. Havan çıktı. Bomba kulesi, Goblin kulübesi, Goblin fıçısı. Arkadaşlar Goblin fıçısı da gerçekten çok güzel ya. Hani rakiplerimde oluyor ve gayet de büyük sıkıntı oluyor. Hemen diğer sandığa geçelim. Evet arkadaşlar, diğer sandıkla beraberiz. Bu arkadaşımız da galiba klan sandığı açacağız sadece. Haydi bakalım, klan sandığı açılıyor. üç bin yüz elli altın abi, bu kadar fazla mı çıkıyor ya? Minyonlar çıktı. Fırın çıktı. beş tane fırın. Bombacı çıktı. Goblin fıçısı buna da çıktı. Barbar kulübesi çıktı. Abi bayağı çok şey çıkıyor ha. Şövalye çıktı. İskeletler ve şimdi kim geliyor? Mini Pekka geldi. Güzel bence, otuz beş tane iyidir. Yıldırım'ı da kullanmıyormuş galiba yükseltmediğine göre. Yıldırım hiç iyi olmamış onun için büyük ihtimalle. Başka sandık açıyor mu? Açmıyor. Hemen arkadaşlar diğer sandığımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer sandıklarımızdayız ve gerçekten bu sandık acayip dolu. Altın, e, kim çıktığını ama büz, büz büyücüsü mü ne anlamadım ama sürekli kontrol ediyor ne olup olmadığını anlamak için. Taş, mezar taşı, oklar, Pekka geldi vay anasını. Güzel. Ücretsiz sandıktan Pekka geldi lan galiba, değil mi? Arkadaşlar yorumlara yazın, bence güzel yani, bana hiç destansı bir iki kere gelmiştir ama Pekka da bayağı büyük bir destansı, önemli yani. Bana hiç denk gelmedi. Altın, silahşör bir tane, on bir tane Tesla, o kadar. Ve şimdi sıra taç sandığında ve sonra da büyülü sandık açacak. Taş, bomba kulesi, buz golemi. Aynen buz golemiymiş o da. İksir toplayıcısı önemli aslında ama nedense yükseltmemiş. Demek ki kullanmıyor. Şimdi sıra büyülü sandıkta. Büyülü sandık yedi yüz seksen yedi altın. beş tane buz golemi. Bu arada böyle bir Wi-Fi'de sorun olmuş. Tamam, düzeldi. Ateş ruhları çıkmış.
Çarpma, buz ruhu, silahşör ve son olarak da dört tane de dondurma gelmiş arkadaşımıza. Başka sandık var mı? Yok. Hemen diğer sandığa geçelim. Evet arkadaşlar, burada da bir klan sandığı var. Hemen açılıyor. üç silahşör. Burada bayağı bir kasıntı var yalnız ama neyse. Siz zaten çıkan kartlara bakacaksınız. Sadece bir kerelik birazcık kasarak izleyeceksiniz. Güzel bomba kulesi çıkmış. Minyonlar çıkmış. İksir toplayıcıları gelmiş. Goblinler. Oha go kaç tane? Oo, cadı beş. Oo, efsanevi çıktı. Kesin çıkıyor mu bilmiyorum ama videoda efsanevi çıktı arkadaşlar. E, mutlu oldum tabii ki videoda efsanevinin olması. Bu arada bu arkadaşlar sesleniyorum. Mobizen'den video kaydetmeyin arkadaşlar. Mobizen'den sakın video kaydetmeyin. Gerçekten Mobizen'den çok saçma oluyor. Neyse, hemen diğer sandığa geçelim. Evet, şimdi diğer sandıklardayız. Haydi bakalım başlıyoruz. Gümüş sandık, Goblin kulübesi, barbarlar geldi. Fena değil ama gümüş sandıktan zaten ne bekliyoruz? Domuz binicisi, ateş ruhları, devam edelim. Bir daha ücretsiz sandık açılıyor. Altın kart, mega dal kavuk, kraliyet devi. Bunları ben hiç görmüyorum sekizinci arenada olmadığım için. Bu arada efsanevi sandık açıyor. Oo. Efsanevi sandık açıyor ve bakalım kim geliyor? Mezarlık. Efsanevi sandıktan mezarlık geldi arkadaşlar. Sürekli <laughs> S S alıp alıp durmuş. Gerçekten de mezarlık, vay anasını be. Çocukta iki tane de efsanevi olmuş. Bizde bir yok abicim, bizde bir yok. Neyse haydi bakalım. Başka sandık kalmadı galiba. Kaldıysa, başka sandığa kalmadıysa da bizim videomuza geçelim. Evet P G ailesi, bu da benim videom. Fakat ben de daha önceden çekmiştim videoyu. Ve haydi bakalım arkadaşlar. E, destansı sandığı açarak videomuza başlayacağız. Bakalım destansı sandıktan neler çıkmış hatırlamıyorum bile arkadaşlar. iki üç gün falan oldu açalı. Haydi bakalım, önce büyük bir ihtimal ücretsiz sandıklarla başlıyorumdur derken destansıyla başlamışım. Pekka gelmiş. Aynen hatırladım. Şu anda paketi hatırladım. Hatta, hatta büyü, öfke büyüleri çıkmıştı. Çok sinirlenmiştim. Yani gerçekten acayip sinirlenmiştim. Pekka'da neden bu kadar bekledim onu da bilmiyorum. İlk şey geldi. Ve şimdi abi söyledim ama öfke abi sekiz tane öfke nedir? Bir şey bulamadım mı gelecek? sekiz tane öfke çıktı. Hemen buradan da altın çıktı, çarpma çıktı, okçular çıktı. Bir daha açılıyor. Taş, okçular, valkür. Evet. Gayet güzel şeyler çıkmış. Burada da şimdi savaşacaktım galiba. Tam olarak hatırlamıyorum şu an ama. Bundan sonra da arkadaşlar üç lira değerindeki dev sandığı açacağız. Ee, bana özel teklif gelmişti. Onu açmıştım. Haydi bakalım şimdi, aynen tamam. Savaşa başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi savaşı sizlere izleteceğim ve kendim yorumlayacağım. Ee, zaten altıncı levelken altıncı levelle yapmışım. Fakat ben şu an yedi levelim. Ee, nasıl savaşıldığını daha bu, dest bu desteği şu an kullanmıyorum zaten. Ben saçma sapan bir destek kullanıyordum. Sizden daha öneri gelmemişti ben daha bu videoyu çekerken. Ee, bayağı da adam iyi oynamış. Yani bana karşı iyi oynamış diye düşünüyorum. Buraya bombacı falan koymuşum. Hiç savaşı hatırlamıyorum bile ama herhalde kazanmışımdır. Büyük ihtimalle kazanmıştım. Ee, bakalım neler olmuş. Şimdi orada benim silahşörümle Valkür'üm onları almaya çalışıyor. Ben biraz daha geliştim tabii ki. Oraya bir de balon atmışım. Herhalde o balon vurduysa her şey tamamdır abicim.
Evet arkadaşlar, balon bayağı bir orada ilerlemiş. Oradan da soldan goblinlerle iskeletler bir şey yapmaya çalışıyor. Fakat ben de oraya bir top atmışım. Sonra ne yaparım? Oraya bir valkür atmışımdır ya. Gidip ok atmışım. Neyse fark etmez aslında ama valkür atsam da olabilirmiş. Evet, şimdi buraya deve attım. Zaten adam oraya bir savunmak için bir şeyler yapmaya zorlanacak herhalde. Yapar herhalde diye düşünüyorum. Yapmazsa büyük bir salaklık yapmış olacak derken hiçbir şekilde savunmaya geçmeyerek gerçekten büyük bir hata yaptı. Zaten savaşa bir buçuk dakika kalmış. Ben oraya saldırırken sen hiçbir şey yapmayarak saçmaladın derken savaşı da burada kazanmışım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sandık vermiş bize. Altın mı vermişti? Yok. Buradan da gümüş vermiş. Birazdan da arkadaşlar şimdi sizlerle dev sandığı açacağım. Evet arkadaşlar, dev sandığı açtığımız videoya geldik bakalım. Hemen iki lira yetmiş kuruşu ben verip geliyorum. Evet arkadaşlar, ödeme başarılı olduğuna göre hemen sandığımızı açabiliriz. Dev sandık açılıyor. Altın sekiz yüz kırk tane. Başka başka ne geliyor? Neden bu kadar beklemişim çok merak ediyorum. Silahşör gelmiş üç tane. Hadi abi güzel bir şey gelmiş olsun da video güzel gözüksün. Zaten iki tane efsanevimiz var. on bir tane mini pekka ve yüz yirmi iki tane de ok gelmiş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmeden önce de ben şu anda altıncı arenadayım ve klanda kırk iki kişi olduk. Bayağı bir doldurduk klanı ve bitmesine sadece bir gün on iki saat var. Ee, hemen arkadaşlar klanı şöyle göstereyim. P G Gamers YouTube kanalının aa, kanalını biplemiş. Neden biplemiş bilmiyorum. P G Gamers YouTube kanalının resmi klanıdır diye yazdım ben buraya. Ee, klan etiketi de şu anda yazıyor zaten ekranda. Bunu yüzde doksan okuyabiliyorsunuz ama unutmadıysam şu anda yazıyordur zaten. Klandaki en iyi kupalı isim ise burayızmış. Peki başlarına fazla mı? Az, çünkü arkadaşlar bu yeni geldi büyük bir ihtimalle. Çünkü yoktu. En iyisi Battle Elite'ti. Hemen arkadaşlar e, burada da benim destem var. Destemde son hali bu şekilde. Buralarda da bu şeyler var. Yavaş yavaş bunları da göstereyim arkadaşlar. Bana öğrene, ö-, bana önerebileceğiniz, e, bir şeyler varsa bunları da yorum olarak yapmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı, videoya like yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Gönderi bildirimlerini açarsanız her videodan haberdar olursunuz. Bay bay.
Yeah.